Umay, Umay neredesin Umay? Allah Allah Umay nerelerdesin ya? Umay arıyorum bulamıyorum seni. Burada büyük bir kaydırak var böyle çok güzel. Allah Allah. Umay papucu yarım çık dışarıya oynayalım. Umay papucu yarım çık dışarıya oynayalım. Umay papucu yarım buldum seni. Oraya mı saklandın?
Evet.
Gel gel. Hangisinden kayacaksın? Üç, bakayım 1, 2, 3, 4 tam 5 tane kaydırak var. Burada var 1. Arkadaki mor 2. Buradaki mavi 3. Boru 4. Bir de şurada kıvrımlı olan var 5. Borudan mı? Geliyorum. Dur geliyorum. Geliyorum. Aa! <laughs> Hemen kaydın. Bir daha kay bakayım. Ben de seni şuradan çağırayım. Umay papucu yarım çık dışarıya oynayalım. Umay papucu yarım çık dışarıya oynayalım. Umay papucu yarım çık dışarıya oynayalım. Gel gel. Gel bakalım. Sesimiz de böyle yankılı geliyor. Oo! <laughs> Çok eğlenceli ya. 5 tane kaydırak var. Harika. Başka mordan da kaymak ister misin? Umay? Gel mor kaydıraktan kay. Yine neredesin Umay? Yine kaybettim seni ya. Umay papucu yarım çık dışarıya oynayalım. Umay papucu yarım çık dışarıya oynayalım. Ah buradasın. Her zaman da seni kaybediyorum Umay. Ben bu şarkıyı söylemezsem sen ortaya çıkmayacak mısın yoksa? Hı? Bir de sen söyle. Sen söyle. Bilmiyor musun?
Evet.
Umay papucu yarım çık dışarıya oynayalım. Umay papucu yarım çık dışarıya oynayalım. Söyle bakayım. Umay papucu yarım çık dışarıya oynayalım. Umay papucu yarım çık dışarıya oynayalım. Bak başka ne oyuncaklar varmış. Nereye gittin yine? Boruya mı gittin?